Abi saat üç buçuk. Hava fena kapattı. Kılmadı patladı. Bizim çadır yine yattı. Şu sandalyeyi koydum böyle buraya da. Ayağa kaldırmaya çalışıyorum. İnce ince bir yağmur yağıyor ama rüzgar fena. Çadır şu anda tam üstümde benim. Hayırlısı. Abi fena geldi hava ya. Sağdan soldan her yerden yağmur alıyoruz. Baksana şuradan bile su giriyor. Rüzgar savuruyor dıştaki tenkeyi. Bütün su içeriye doluyor. Yağmur bir kesilse alacağım çadırı başka bir yere de. Parka marka bir yere gidelim, hani zemini sert bir yere gidelim de kazıkları falan oturtabilelim. Kazıkları çakamayınca çadır atlıyor üstümüze üstümüze. Of. Bakalım, bekliyorum ya. Abi yağmur az önce ufaktan bir kesildi. Bisikleti götürdüm o tarafa yatırdım bak. <laughs> Güzel oldu. Çadır inşallah artık yatmayacak üstümüze. Abi bisikleti yatırdım. Bisikletin fırtına iplerini, diğer iplerin hepsini bisikletin kendisine bağladım. Sonrasında bisikletin çantaları delindi diyeceğiz ama yapacak bir şey yok abi. Kurtaramadım başka türlü. Taşla kayayla falan bağladım ama tutmadı taş kaya. Rüzgar sert esince çadır yatıyor. Çadır yatarken de ipleri alıp geliyor bir beraberinde. Böyle olunca bisikletle güzel durdu. Baksana kitap gibi oldu çadır. Şu an tek derdimiz e, dalgalar. Umarım dalgalar bize kadar gelmez. Gündüz vakti ya, saat daha dört civarı falan. Öyle bekliyoruz bakalım. Hayırlısı. Powerbank'lerin şarjı bitti. Telefon yüzde otuzda. Bir tane powerbank'imiz Migros'ta şarja takılı. Gidip onu almam gerekiyor ama şu an duyuyor musunuz bilmiyorum. Güzel yağmur yağıyor. Çıkartamıyorum kafayı. Ufaktan bir karnım da acıktı.
Şu an böyle hali hazırda ekmeğin arasına koyup yiyebileceğimiz hiçbir şey yok ki. Ekmek de yok zaten. Ekmeklerin hepsini ben sabahtan mera yapayım diye denize attım. Bayat da ekmeklerim. üç dört günlük ekmeklerdi. Öyle neyse bekliyoruz bakalım ya. Allah büyük. Oo. Güzel yağıyor. Şu aradan su alıyorum şu anda. Abi yatmaman lazım ama ya. Bisiklete asılmış başkan, şuna baksana ya. Allah büyüksün ya Rabbim. Abi bisikleti getirdi çadırın dibine kadar. Oğlum çok fena geldi lan. Ben yatıyordum. Yağmurun sesine uyandım. Yok böyle bir saçmalık. Hoppa. Oğlum dalgalar çok gelmiş lan. Şuraya kadar gelmiş, hatta bizim demliği de buraya taşımış. Aga. La havle ve la kuvvete. Abi ne yapalım ya? Çadırı kaldırsak mı ki? Of.
Abi çadırı taşıyalım bence biz ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hoppa, yağmur geldi. Annenin. Oğlum. Reis bizim kaçmamız şart. Vallahi bizim kaçmamız şart. Oğlum fena büyüdü dalgalar. Çadırı madırı bastı ya, şuna bak. Ah! Oğlum perişan olduk ya. Of. Çık Tefo, çık Tefo, kalan kalsın, çık Tefo. Abi kalan kalsın.
Of. Ne yapacağız? Abi çok fena patladı ya. Çadır sırılsıklam, tulum sırılsıklam, pike desen aynı. Oğlum fena patladık ya. Yağmur yağıyor. Şuna of. La havle ve la kuvvete illa billahi. Şuraya kadar geldi. Bizim çadır bunun daha ilerisindeydi. Ben fark ettim, toparlanmaya kaçmaya çalıştım ama yine vurdu çadırı. E şu an yağmur başladı. Ne yapacağız ya? Şu üst brandayı üstüme alayım da ıslanmayayım. Bir şeyler düşünelim bakalım bir. Çadırın dış brandayı üstüme aldım sadece. Sırılsıklamım şu anda ya.
Ne yapacağız? Abi yarın sağım solum böyle gözüm, kaşım, burnum falan morarmış olacak. Kimseye çadır tarafından dayak yediğimi anlatamayacağım. <laughs> Çok saçma. Dur tamam dur. Dur dur. Çadırın şu e, örgüleri, şu mavi ipleri dönüp dolaşıp bana vuruyor. Şimdi Mercan abiyi aradım başkan. Mercan abi sağ olsun bizi almaya geliyor. Onun bir tane boş evi var. Taşınmaya çalıştığı bir ev. Ev boş duruyormuş. İçinde eşya falan yok ama sıcak su elektrik var dedi. Ee, ben dedim eve gelmem abi. Eve gelmeyeceğini biliyorum. Onun için kimsenin olmadığı eve götüreceğim seni dedi. Yenge hanım falan da sormuş. Senin bir arkadaşın vardı. Ne oldu? Ne yaptı o yağmurda, bu havada, fırtınada falan diye. Aa, demiş ki al eve getir. Mercan abi de ona aynı şeyi söylemiş. O demiş eve gelmez. Şimdi onların boş bir evi var. Gelip beni Mercan abi buradan alıp o boş eve götürecek. Aa, oğlum canım yanıyor ama. Şöyle şu sert şeyleri tutalım da vurup durmasın. Abi Mercan abi gelecek. Bizi alıp eve götürecek. Dedim ki abi her şeyim ıslak, her şeyim kum. Her şey dedim sırılsıklam. Sen dedi sıkıntı yapma, ben dedi taşırım seni dedi. Adam şu an deli gibi yağmur yağıyor. Dalgalara baksana başkan ya. Of. Bisikleti de öyle oraya yatırdım. Az önce bisiklet ayaklığın üstündeydi. Ee, sağ kaburgamın üstüne düştü. Büyük ihtimal kaburgamı kırmış olabilir. Şu an konuşurken ve nefes alırken zorlanıyorum. Üst üste geliyor her şey. Vallahi her şey üst üste geliyor. Bugün aldığım powerbankler sırılsıklam oldu. Oğlum her şey sırılsıklam oldu ya. Çok saçma. Yemin ediyorum var ya. Ey güzel Allah'ım. Neyse şunu kafamın üstüne örteyim de kendimi ıslatmayayım bari. Öyle işte bekliyorum. Abi çok saçma ya.
Oğlum çok saçma salak işler yaptık bugün ya. Antalya Kumluca'dayım. Mercan abi sağ olsun geldi bizi aldı. Bisikleti, eşyaları, her şeyi aldı. Her şey perişan halde. Şimdi ee, onun boşalan evine gideceğiz ama burada bir çorba içtik. Bir kelle paça içmişiz. Yemin ediyorum yetim doyuran ya. Öyle bir çorba yok. Abiye şey dedim ya, abi çalıp mı satıyorsunuz bunu dedim. Niye bu kadar çok dedim. <laughs> Hani hakikaten o kadar çok. Ee, ekmeksiz mekmeksiz falan çatladım böyle hani. Şöyle söyleyeyim, çorba şu an buralarımda falan. Oturduk Mercan abiyle sohbet muhabbet ettik. Onun evi de burada yakındaymış. Ee, gideceğimiz yerde şimdi hiç eşya falan yok. Dedi ki üstün başın ıslak, ben dedi hem sana eşya getireyim hem de dedi yorgan battaniye bir şeyler getireyim dedi. Ee, eve onları almaya gitti sağ olsun. Onları alacak gelecek. Sonra da beni e, diğer o boş olan evine bırakacak. Bugün oradayız. Yağmur falan kesildi. Rüzgar da yok. Hani burada mı yok, her yerde mi yok bilmiyorum. Ya bekliyoruz. Çay içiyorum. Uzun zamandır çay içmemişim, onu fark ettim. Hadi devam. Abi Mercan abiyle oturduk, çay kahve içtik de o gitti şimdi. Ben de ufaktan e, yatış düzeni alacağım. Burası günün ve gecenin sonu. Videonun da sonu. Kendinize iyi bakın. Perişan olduk bugün ya. Vallahi perişan olduk bugün. Ve neyse hadi iyi geceler. Yarın görüşürüz. Bay bay.